Ahmet Karalı hocamızı Hacı Bayram Veli Hazretleri ile ilgili yapılan bir sempozyumda kaydetmiştim. Kendisini de tebrik edip buradan ayrılmak istiyoruz. Ahmet hocam çok meşgul.
Sağ olun. Allah kabul etsin.
Esselamu Aleyküm.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ahmet hocam Hacı Bayram Veli sempozyumunda Kur'an okuyan karilerdendi. Ben sizin orada yayınınızı internette yayınladım. Erdoğan Köycü şeklinde.
Çok selam, çok selam ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Dinleyen kardeşlerimiz olmuştur. Selam, sevgi, hürmet ve muhabbetlerimizi
Çok selam ediyorum. En kısa zamanda Rabbim burada buluştursun.
ben Ankara'ya gelen Hacı Bayram Camii'ne gelir diye ifade etmiştim.
Evet.
Ahmet Hocam yüreğinize sağlık.
Allah razı olsun.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ahmet Karalı hocamız, hafız. Allah razı olsun. Yüreğine sağlık hocamızın. Oo, sen beni takip ettin geldin demek.
Esselamu Aleyküm.
Celalettin Yücel hocamız, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın emektar hocalarından kaç yıl hocam?
otuz yedi.
otuz yedi. Erdoğan Hoca kırk ikiyi çalışıyor. beş beş yıl sana fark attı. Niye bağlıyorsun bu farkı?
Kıdem hocam.
Buraya geleceğimi tahmin ediyor muydun?
Tahmin etmiyordum.
Hocam göz, yüzünü de görsün insanlar.
Beş vakit namazlarını aksatmasınlar.
Ne kadar güzel diyorsun. Bir daha alalım.
Beş vakit namazlarını aksatmasınlar.
Niye öyle dedin?
Beş vakit namaz farz.
Ondan dolayı mı?
Tabii.
Faridatun ala kulli muslimin ve müslimetin.
Evet, evet.
Her Müslüman erkek ve bayana bali olan, ama baliye olan.
Baliğ olan beş vakit namazını aksatmadan ihlasla kılanlar cennetliktir.
Ne kadar güzel söylüyorsun. Ağzından <laughs> bal damlıyor.
<laughs> Amin.
Tamam mı? Ameller niyetlere göre. Ben Celalettin hocam kadim dostumuz. Nereden beni yakaladın sen? Çekim yaparken mi gördün?
Ee, camide namaz kılıyordum. Sen de önden namaz kıldığın çekim yaparken gördüm. Çekim yaparken gördüm.
Şunu bir avlayayım dedin yani.
<laughs>
<laughs> Ava giderken av olduk yani.
Evet.
Tamam, var mı bir isteğin?
Yok abi.
İnsanlığa bir isteğin var mı? Filistin kanı alıyor.
İnsanlar Filistin için, Gazze için dua etsinler.
Ve sürekli ben internette de takip ediyorum. Filistin'i gündemden düşürmesinler mesajları geliyor.
Evet. Evet.
Çünkü orada kardeşlerimiz hunharca katlediliyor.
Evet. Evet.
Lahey Adalet Divanı'na zaten mahkemeye gitti.
Evet.
Bunların suçu tespit edildi. Orada da gereken cezayı alacaklar.
Evet. İnşallah, inşallah.
Almaları yetmiyor. Alem İslam ona uyansın istiyor.
Evet, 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 evet.
Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Celalettin Yücel ve kardeşi yıllardır seksen beşten beri biz sizinle dostuz.
Evet, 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 evet.
Aile dostuyuz. Yanlışım varsa düzelt.
Yok, yok, tamam.
Celalettin Yücel e, yurt dışı görevinde de çalıştı. Hocam Almanya'ydı beş yıl değil mi?
Evet.
Tekrar gider misin?
Nasip olsa giderim yani.
Neye bağlıyorsun bu azmini? Gitme azmini neye bağlıyorsun?
Gitmez o.
Köşene çekilmek istemiyorsun. Niye?
Yok, gitme azmi. Orada hizmet edeceksin. Allah'ın dini tebliğ edeceksin, anlatacaksın.
Ben de şöyle dua edeyim. Allah'ım bu iman ve ikrar içinde olan kardeşimi ve beni Allah Resulü'nün komşusu eyle.
Amin.
Allah Resulü'nü sevenleri Allah Resulü'nün sancağı altında haşret. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Son söz senin.
Selamun aleyküm. Allah'ın selamı, muhabbeti üzerinize olsun.
Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kalın sağlıcakla.
Allah razı olsun.
Amin.
Hocam bereket.